Kahramanların bile bazen ara vermesi gerekir.
Chloe, şimdi sana Flint Agora'yı takdim ediyorum.
Vay!
Harika ve çevreye duyarlı bir mimari proje. Topluluk bahçesi, organik ve yerel gıda pazarı, kütüphane, halk tiyatrosu ve geri dönüşüm merkezi var. Daha ne isteyebiliriz ki?
Çok güzel. Nerede peki?
İşte burada.
Yapboz parçaları.
Agora'nın mimarının cesareti kırıldı ve projeyi bıraktı. Bu yüzden bizim görevimiz onu neşelendirmek. Çünkü istenirse her şey mümkündür.
Tamam ama burada ne işimiz var? Ben burayı sevmiyorum. Burası bana ürkütücü geliyor çünkü.
Hı?
Buddybot, nereye gidiyorsun? Ay, çok tatlı.
Yapboz parçalarımı geri verin küçük sincaplar, beni oraya çıkartmayın.
Merhaba hanımefendi. Agora projesinin mimarı siz misiniz?
Ne? Sizsiniz. Ne oldu peki?
Agora'yı unutun çocuklar, olmayacak bir proje. Burada kalıp yapboz yapmayı yeğlerim.
Pes etmeyin mimar hanım. Projenizi kurtarmanın bir yolu olmalı. İstenirse her şey mümkündür.
Hayır, mümkün değil.
Oo, olur mu öyle şey? Umudunuzu kaybetmeyin. Yani projenizin nesi bu kadar kötü olabilir?
Önce bir heyelan oldu, sonra buldozer bozuldu. Ardından tuvaletlere bir yarasa ailesi dadandı. Fazla kavgacı rakunlar da onları kovdu.
Hı? Belki de...
Sonra ikinci heyelan beton yeri yutuverdi. Ustabaşının parmağına kıymık battı. Proje planlarının ters basıldığını fark ettik. Yeni gelen ustabaşı bir muz kabuğuna bastı. Sonra bir şimşek fırtınası kaya matkaplarını uçurdu. Üçüncü heyelan yemek aracının üstünü kapattı.
Hı?
Yarasalar rakunlardan intikam almak için baykuş ve kargalarla geri döndü.
Hı?
Bunların hepsi meteor yağmurundan önceydi.
Vay.
Oh, ne kadar üzücü değil mi? Onu hiç neşelendiremedik. Ama ne diyeceğimi çok iyi biliyorum. Asla vazgeçme. İstenirse her şey mümkündür. Değil mi Buddybot?
Hı? Oh, üzgünüm Chloe. Mimarı düşünüyordum da elinden geleni yapsa da başaramamış. Chloe, tüm çabalarımız boşa çıkar mı sence? Ne dersin?
<laughs> Başka bir göreve geçelim mi? Ne dersin? Değişiklik olur.
Sen öyle istiyorsan.
Parka böcek evi yapmak için dilekçe verin. Böcek evleri arılar ve çevre için çok faydalı. Değil mi Buddybot?
Evet, arılar büyük tehlikede. Hem arılar olmazsa ekinlerimizin çoğu zarar görür. Ayrıca bütün ekosistem çökebilir.
Çok kötüymüş.
İşte bu yüzden dilekçeyi imzalamalısınız, evet. <laughs>
Zaten elden başka ne gelir?
Aa, ben eve gidiyorum. Biraz durup tavana bakacağım.
Yok, ne kötüymüş.
Oh. Oh.
Sıradaki proje?
Oh, teşekkürler çocuklar. Bisikletim yeni gibi oldu.
Rica ederiz Bayan Blanchard, bisiklet sürmek hem size hem de gezegene yararlı. Değil mi Buddybot?
Ay canım, biraz umutsuz görünüyorsun. Aklından ne geçiyor acaba senin?
Küresel ısınma.
Küresel ısınma.
Bu çok kötü anne. Sadece kendinin değil, herkesin moralini düşürüyor. Yohan'ın bile. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir fikrin var mı? Anne?
Umutsuz Radyo'yu dinliyorsunuz.
Anne eyvah, seni de etkilediğini söyleme.
Hayır, ben iyiyim tatlım. Buddybot'tan tuzlu uzatmasını istemiştim. O da bana denizlerin kuruduğundan bahsetti. Sonrasında da epey moralim bozuldu.
Tamam, bir şey yapmam lazım. Buddybot'un morali bozulsa neşeli olmak bana düşer. Buddybot için Buddybot olmam gerekiyor. Merhaba Buddybot. Bugün nasılsın bakalım? Merak etme, en iyi dostun sayesinde işler düzeliyor. İstenirse her şey mümkündür. Ve umut bize Ha, peki tamam. Senin gibi olamıyorum ama böyle devam edemezsin. Tamam. Moralini bozan her şeyi anlat. Ben de seni neşelendireyim.
Seni de üzmek istemiyorum.
Dayanabilirim. Ha.
Çünkü istenirse...
Her şey mümkündür.
Chloe? Nereye kayboldun?
Tam zamanında şunları toplamama yardım et.
Agora'yı mı temizliyorsun Chloe?
Yapboz yapmaktan daha eğlenceli.
Ama neden? Mimarın dediklerini duymadın mı? Burası ümitsiz vaka. Çabanın ne anlamı var ki?
Bilmem, belki de yoktur. Ama en azından oyalanıyoruz. Hem etraf da düzeliyor, baksana.
Her yeri biz mi temizledik? Farkına bile varmamışım.
Buraya sebze bahçesi sığar değil mi?
Hiç yoktan iyidir. Ve zaten hiç yoktan iyi de iyi bir şeydir. <laughs>
İşte oldu.
Bitirdim.
<laughs> Sonra da kütüphane köşesi yapmak için evden eski kitaplarımı getirdim.
Bugün pes etmemenin ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Çünkü hiç yoktan iyidir, zaten bir şeydir.
Zaten bir şeydir.
Gelip neler yaptığımıza bakacak mısınız?
Hayır.
Ona ulaşamıyoruz Chloe. O artık yapbozlara ait.
Ha, tamam. Denize düşen yılana sarılır. Kaç!
O son parça, verin onu bana.
Chloe, Chloe! Ormanda yaşamak onu yabanileştirmiş.
Aha! Yunus'un başı.
Tada!
Tata!
Ha?
Topluluk bahçesi. Organik ve yerel pazar. Kütüphane, halk tiyatrosu, geri dönüşüm merkezi. Daha ne olsun?
Beğendiniz mi?
Hayır. Hepsi yanlış olmuş. Bu düz durmuyor. Bu da aynı durumda. Dur!
Beceremedik Chloe. Ormana yapbozlarına dönecek.
Ne yapıyorsunuz siz? İşime dönmeliyim hem de hemen.
Yaşasın!
Yaşasın!
Hiç becerememişsiniz çocuklar. Gözlerimi açtınız. Teşekkürler. Alo. Mola bitti. İşe dönme vaktimiz geldi. Buraya gelin.
Woohoo!
Bunu başarabildiğimize inanamıyorum.
Ama başardık Chloe. Sandığımız şekilde olmadı ama mimar işe geri döndü. Önemli olan da buydu zaten.
Krep isteyen var mı?
Hı? Oh.
Hepimizin toparlama şekli başka.
I give it, I